أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. doksan bir Şems suresi, Kur'an-ı Kerim'in doksan birinci suresi olup on beş ayet, elli dört kelime ve yüz kırk altı harften ibarettir. Mekkelilere göre on altı ayettir. Mekki surelerden olup Kadir suresinden sonra nazil olmuştur. Adını ilk ayetinde geçen ve üzerinde yemin edilen Şems, güneş kelimesinden almıştır. Bismillah, Bismi adıyla, Allah'ı Allah'ın adıyla, Rahman-ı Rahman, Rahimi Rahim. Rahman, Bismillahirrahmanirrahim, Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Ve şemsi ve ve andolsun şemsi güneşe ve duhaha ve duhaha kuşluk vaktine. Andolsun güneşe ve kuşluk vaktine. Ve ve vel kamere ve aya İza telaha İza ne zaman telaha ardından gelen ve ardından gelen aya ve nehari Ve gündüze İza zaman cellaha aydınlandığı zaman ve aydınlandığı zaman gündüze velleyli geceye iza zaman yagşaha onu sarıp örttüğü ve onu sarıp örttüğü zaman geceye ve semai ve göğe ve ma edene benaha onu bina edene ve göğe ve onu bina edene vel arde vel ardi ve yere ve ma tahaha onu ve onu döşeyip yayıp döşeyene ve yere ve onu yayıp döşeyene ve nefsin nefse ve ma sevvaha ve onu biçimlendirene ve nefse ve onu biçimlendirene feelhemeha ona ilham edene fucuraha kötülüğünü ve takvaha ve iyiliğini ona iyiliğini ve kötülüğünü ilham edene kuşkusuz kad kuşkusuz eflaha kurtulmuştur. Men kim zekkaha arınmışsa kuşkusuz kim arınmışsa kurtulmuştur. Vakad ve kuşkusuz habe zarar vermiştir men kimse dessaha alçalmışsa ve kuşkusuz kim alçalmışsa zarar etmiştir. Kezzebet yalanladı Semudu Semud kavmi bittagvaha azgınlığından Semud azgınlığından yalanladı. İz zaman izin ba'ase in ba'ase kalktı eşkaha en şakileri en şakileri bedbahtlar kalktığı zaman Kale dedi ki lehum onlara Resulullahi Allah'ın peygamberi nakate devesidir Allah'ı Allah'ın devesidir ve suqyaha ve su içme hakkı onundur. Allah'ın peygamberi onlara dedi ki Allah'ın devesidir ve su içme hakkı onundur. Fekezzebuhu fekezzebuhu fekezzebu fakat yalanlayıp hu onlar o yani feakaruha o deveyi boğazladılar. Fedemdeme altını üstüne getirdi aleyhim onların Rabbuhum Rableri de bizembihim günahlarından dolayı fesevvaha orayı dümdüz etti. Fakat fakat onlar yalanlayıp onu boğazladılar. Rableri de onların altını üstüne getirdi, günahlarından dolayı orayı dümdüz etti. وَلَا يَخَافُ ve korkmaz ukbaha sonucundan korkmaz. Ve Rabbin sonucundan korkmaz.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.